Aslında benim için çok güzel bir gün, çok özel bir an. Çünkü ben ilk defa Ankara'ya geliyorum. 27 yaşındayım, ilk defa Ankara'ya geliyorum. Atamızı ziyaret edeceğim birazdan. Yani heyecanlıyım.
İzmir Karşıyaka Bostanlı'dan geliyorum. Ben geçen yılda LÖSEV'le Anıtkabir'e gelmiştim. Atatürk'e olan, tabii ki Atatürk'e olan sevgi, saygı, LÖSEV ailesinin bir bireyi olarak da burada olmak beni mutlu ediyor, heyecanlandırıyor.
2 sene önce ben yine Anıtkabir'e gelmiştim. Çok güzel, çok büyük atamızın huzurunda böyle bir yerde olmak bizim için mutluluk verici.
Geçen sene yine geldik biz Anıtkabir'e. Bu sene de atamızı daha kalabalık, daha coşkulu bir şekilde ziyaret edeceğiz ve atamızın emanete sahip çıktığımızı burada herkese göstereceğiz.
Şu anda Mustafa Kemal Atatürk karşımızda olsaydı ona LÖSEV gençliğin, Türkiye gençliğini koruyacağını ve Cumhuriyetimizi tekrar raylarına geri döndüreceğini anlatmak isterdim. Unutmayalım ki yolumuz Atatürk'ün yolu, rehberimiz Atatürkçülük ve hedefimiz çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkmak olacaktır.
Tüm insanların eşit bir şekilde yaşamasını, her koşulda, ekonomik durumda da, eğitim durumunda özellikle herkesin eşit olması bence bu anlamda LÖSEV'le kesinlikle bağdaşıyor. Çok mutluyum burada olmaktan. İyi ki buradayım, iyi ki geldim, iyi ki LÖSEV'le tanıştım. İyi ki şu an buradayım ya. Gerçekten hayatımda ya başıma gelen en güzel şey diyebilirim.
Atamızın bize emanet ettiği bir gençlik var. Her şeyden önce değerlerimiz var.
Zengin, fakir ayırt etmeden nerede 81 ilin en ücra köyünde de olsa oraya ulaşmak istiyoruz.
İnanılmaz mutluyuz ve her sene daha da heyecanlanıyoruz. Çünkü her sene sayı daha da artıyor burada. Artık buradaki mutluluğu, heyecanı paylaşmaya gönüllerimiz de doyamıyor, biz de doyamıyoruz. Üstüne eklenerek tekrar tekrar geliyoruz her sene.